Ben artık ne şairim, ne fıkra muharriri. Sadece beyni zonk zonk sızlayanlardan biri. Bakmayın tozduğuma meşhur Bâbıâlide. Bulmuşum rahatımı ben de bir tesellide. Fikrin ne fahişesi oldum, ne zamparası. Bir vicdanın bilemem kaçtır hava parası. Evet, kafam çatlıyor, güya ulvi bir hastalık. Bendedir duymadığı dertlerle kalabalık. Ah, büyük meydana düştüm, uçtu fildişi kulem. Milyonlarca ayağın altında kaldı kellem. Üstün çile, dev gibi gelip çattı birden toz. Sen, sen cüce sanatkârlık, sana büsbütün paydos. Cemiyet, ah cemiyet, yok edilen ruhiyle ve cemiyet, cemiyet yok edilen güruhiyle. Çok var ki bu hınç bende fikirdir, fikirse hınç. Genç adam, al silahı eline, iman tılsımlı kılınç. İşte bütün meselem, her meselenin başı, ben bir genç arıyorum, gençlikle köprübaşı.